Hojlund. Hojlund'u ben istiyorum.
Hojlund.
Ben Hojlund'u istiyorum.
Hojlund seni istiyor mu?
<clears throat> Ve gelebileceğini de düşünüyorum. Bir. İkincisi, <clears throat> bu benim isteğim tabii Musa. Ama ve lakin arkadaşlar, Okan Hoca'nın düşüncesi şu. Öncelikle bunu paylaşayım. Sonra <clears throat> Hojlund konusunu konuşalım. Musa, Okan Hoca şöyle düşünüyor. Osimhen giderse ben aynı zamanda forvet arkasında da oynayabilen striker tarzı, hani kanat ve forvet arkasında oynayabilen bir hamle yapayım. Çünkü elimde zaten benim merkez santrafor var. Icardi var, Morata var. Ben forvet arkası alayım. E, duruma göre forvet arkasında kullanırım. Duruma göre de direkt santrafor pozisyonunda kullanırım diyor. Bu bağlamda da <clears throat> Okan Hoca'nın istediği futbolcu Jonathan David, Kolo Muani. Bunlar kanatlarda ve forvet arkasında oynayabilen futbolcular.
Abi Hojlund bu Osimhen'in
Yani Osimhen'in gittiği senaryoda Okan Hoca'nın kafasında Icardi'nin, Morata'nın arkasına e, Jonathan David'i koymak var.
Heh.
Mantıklı mı? Mantıklı. Olabilir. Okan Hoca'nın düşüncesi bu.
Tamam da Osimhen'in gittiği senaryo deyince toparladın. Hani Osimhen'in gitmediği senaryoda bu adamı getirebilir misin diyecektim yani Hojlund'u. Yani
Hayır canım, Osimhen kaldığı zaman sen tamamsın. <clears throat> Osimhen kaldığı zaman Osimhen, Icardi, Morata. Tamamsın. Ama Osimhen'in gittiği senaryoda hoca e,
Morata kalıyor mu?
Morata kalıyor. Jonathan David'i istiyor. Ben de şöyle düşünüyorum. Tabii hocamız karar verecek ama bence Hojlund'u almalıyız. Çünkü Morata yaşlı ve çok stoperleri yıpratan bir santrafor değil. Icardi de sakat. Nasıl döneceğini bilmiyoruz. Ama Hojlund'dan direkt Osimhen'e benzer bir katkı alabiliriz. Ben Osimhen'in beyazı olarak görüyorum. Yıpratıcılık, stoperlerle temaslı oynaması, top sürme yeteneği, gücü. Yani Hojlund'u ben e, Osimhen'e çok benzeyen bir futbolcu olarak görüyorum. Ve Musa, hani ilgilendiğimiz profillere bakıyorum. Jonathan David, Kolo Muani, Victor Boniface, Vlahovic gibi gibi bu isimlerle görüşüyoruz. Temas halindeyiz. E yani onlar gelebiliyorsa Hojlund da gelebilir. Ve bu adam yirmi iki yaşında, şu an Haaland seviyesinde değil ama Haaland'a çok benziyor. Yani Galatasaray'da alacağı sürelerle Okan Hoca tedrisatından geçtikten sonra bu adam bir Haaland'a dönüşebilir yani.
Niye kulübünde oynamıyor?
Ve yetmiş beş milyon euro falan da değil, kırk kırk beş milyon euro gibi bir bonservis bedeli var.
Manchester'da yedek mi bu adam şu an?
Ya bekleneni veremiyor.
Abi bekleneni veremeyen adama kırk kırk beş vermek çok riskli değil mi ya? Hani Icardi gibi şartları oluşur.
Abi Manchester'da bekleneni veremiyor. Manchester'da bekleneni veremiyor.
Tamam da abi bak. Özür dilerim de Icardi gibi şartlar oluşur. Bir, bir iki milyona
Kötü değil. Daha fazlasını istiyorlar. Kötü değil adam Musa. Adam kötü değil.
abi gene ben lafımı bitireyim. Ee, Icardi gibi şartları oluşturursun. Hani Icardi gibi yedi yüz elli bin euroya mal etmezsin de üç dört milyon euroya mal edersin. Tamam gelir sen de katkı bile e, satın alma opsiyonu koyarsın. Katkıyı verdiğinde o parayı yatırırsın abi. Yani ben e, orada bekleneni verememiş adama kırk kırk beş vermem abi. O büyük kumar yani. Gerçekten Galatasaray'ın büyük kumara ihtiyacı yok abi. Galatasaray bak
Hojlund var falan değil abi. Hojlund bu ligde çok rahat. yirmi gol, çok rahat on asistlik performans. Yani bu, bu ligde otuz gole et, etki eder abi Hojlund. yirmi iki yaşında bu çocuk. Ha yetmiş yetmiş beş vermezsin ama otuz beş kırk çok rahat verilebilir paralar bunlar yani. Abi kusura bakma ama Hojlund Osimhen'in forması etmez. Yani Osimhen'in daha ka- kaliteli olduğunu, Osimhen kalsa daha iyi olacağını kabul ederim. Yani onu söyleyeyim yani. Osimhen kalsa tabii ki de daha iyi olur. O oyuncu bize alışmış, biz onu benimsemişiz, o bizi benimsemiş vesaire. Ama <clears throat> Osimhen'i tutamadığımız senaryoda ben Hojlund'u isterim. Şöyle bir haber vardı bir ara. Beşiktaş istiyor diye. Ben hani Beşiktaş'ın otuz beş kırk liralara çıkabileceğini zannetmiyorum. Böyle bir şey mümkün gözükmüyor. Ama <clears throat> Fenerbahçe'nin isteyeceği bir profil. Çünkü Osimhen'e birebir benzeyen, Osimhen'in yaptıklarını yapabilen bir santrafor istiyorlar. Güçlü bir santrafor istiyorlar. Ve e, Mourinho'nun da tanıdığı, bildiği bir futbolcu. Fenerbahçe isteyebilir Højlund'u.
abi güçlü bir santrafor isteyeceklerini akıllı bir başkan isteselerdi daha başarılı <laughs> olurlardı. Yani futbolu bilen bir başkan istese.
O başka hikaye. <clears throat> O başka hikaye ama <clears throat> biz e, açıkçası yani Okan Hoca'nın Jonathan David forvet arkasında kullanma isteği nedeniyle Jonathan David'i istemesine saygı duyuyorum.
Türkiye'nin
Bana gelen bilgi bu yönde. Ama ben Hojlund'u alırdım. Çok güçlü, stoperleri rahatsız eden, stoperlerle temas etmekten çekinmeyen, tabiri caizse, caizse stoperleri sırtına e, alarak e, hücum edebilen, yani Osimhen'in yaptıklarını yapabilen bir santrafor ben isterdim.
Ee, şöyle bir durum var. Hojlund Manchester formasıyla bu sezon kırk dokuz maça çıkmış Musa. üç bin seksen bir dakika süre almış. Yani gayet de oynamış. yirmi iki yaşında on gol dört asist. on gol dört asist Musa.
Az.
Piyasa değeri de altmış beş milyon euro diyorlar ama ben, e, iki bin yirmi üçteki piyasa değeri şu an Transfermarkt'a göre kırk
Neyse. E, Osimhen'le, Osimhen'le bunun fiyatı aynı mı? Yok abi bunlar, bunlar abi şimdi
bir kardeşim iki bin yirmi üç yazıyor orada. iki bin yirmi üç hemen, hemen şey yapma ya. Vardır ya böyle hani bir şey almayacaktır da bahane arıyordur. Ne istiyorsun abi sen ya?
Abi bahane
Kimi istiyorsun? Simon Banza'yı mı alalım?
Abi altmış beş milyon euro buna verene kadar ben yirmi daha koyarım. Ama işte, e, ya ge-, gerçi yirmi daha koymana da gerek yok. altmış altıya alıyorsun Osimhen'i değil mi? Sen kiraladığın için altmış altıya alıyorsun ya. Yani Osimhen'i alırım. Osimhen'i ikna ederim abi ya.
Ya edemiyorsan işte, edemiyorsan. Osimhen'i edemiyorsan.
Ederim abi ben.
Osimhen zaten
Buna beş milyon daha fazla vereceğime, buna beş milyon daha fazla vereceğime Os-, Osimhen'in parasını on ikiden on yediye çıkartırım ederim yani. Sen rahat ol. Osimhen benimle bir gün takılsın Avşa'da.
Morata'dan çıkıp
Bak Osimhen benimle bir gün takılsın Avşa'da. Ertesi gün, e, yemin ediyorum boş mukavele imza atmazsa adam değil. Bu kadar net söylüyorum. Ben de bir gün takılsın Osimhen.
e, boş yapmazsan sevinirim. Morata'dan çıkıp Osimhen David yapsak efsane olur. Olur. Osimhen David yapsak efsane olur. Fakat Osimhen'e verdik yetmiş beş. on beşte kendisine verdik doksan. Ee, Jonathan David'e verdin on beş milyon euro imza parası. Adam dokuz on milyon euro da yıllık istiyor. on beş, on diyelim hadi. on beş artı on, yirmi beş de oraya verdik. Öyle bir paramız yok arkadaşlar ya. Öyle bir paramız yok yani. Onu da söyleyelim. Ama ben yaşı, performansı ve oyuncuyu çok yakından takip ettiğim için, izlediğim için kendi adıma Osimhen'in ikna olmadığı senaryoda hani Musa Yıldız'ı anlayacak şekilde anlatıyorum arkadaşlar. Onu, Musa diyor ya, ona vereceğime Osimhen'e Osimhen'i alırım.
Hayır abi altmış beş öyle verdin.
Alamadığım, Osimhen'in hayır dediği, Osimhen'in abi ben gelmiyorum, abi beni arama, abi beni rahatsız etme dediği senaryoda giderim Hojlund'u alırım. Ama Okan Hoca'nın isteği büyük ihtimalle Jonathan David, fiyat olarak da makul.
Ben Osimhen'e öyle bir devreye girerim ki beni rahatsız etme demez işte diyorum sana ya.
Abi aynı yerden konuşuyoruz ve aynı şeyleri konuşuyoruz ama kavga yapıyoruz. Farkında mısın yani? İlginç. Tamam, Osimhen'i ikna etmediğin senaryoda alalım getirelim bu adamı. altmış beşi de verelim, yetmiş beşi de verelim abi. Vallahi verelim yani. Bol bol verelim abi.
Yok ya, Immobile alalım. Beşiktaş bırakıyor. Bedava. İster misin? Dzeko da ayrılıyormuş. Bak ben sana kuruyorum senin kadroyu. Dzeko'yu aldık mı abi? Santrafor problemini çözdük. Tadic'i de bırakıyorlar. Tadic'i de aldık. Bunlar gerçek şampiyonun oyuncuları. Bir de biliyorsun Immobile Icardi'den daha iyiydi. Osimhen'den daha iyiydi. Immobile'in de biz talip olursak Beşiktaş bize gönderir. Bir Kanada şey pardon Santrafor Dzeko Immobile. Kanada'da Tadic'i koyduk mu tamamız abi Musa. Bitti.
Boş yap, sen boş yapıyorsun. Ben öyle bir beklentim yok tabii ki de yani. Geç bunları geç. Yani tribünlere hareket.
Evet, bir yayının sonunda da Musa Yıldız'ın vizyonsuzluğuna, Musa Yıldız'ın cimriliğine, Musa Yıldız'ın e, Çikaldağı Morutan e, oyun
Hasan, Hasan'ım sana e, kalan hayatında başarılar ve sevgilerimi iletiyorum Hasan'cığım. Yani çok güzel bir karar almışım bak. Ekrana getirmeyeceğim ama senin kalan hayatında seninle ilgili çok güzel düşüncelerim var. Yolun açık olsun, bahtın açık olsun Hasan'ım. Hasan Ergin. Merak edenler Hasan Ergin'in yorumuna bakabilir.
altıdaki yayına gel Hasan, Musa yok.
Yolun ve bahtın açık olsun Hasan Ergin.
Hasan'cığım. Hasan'cığım altıdaki yayına gelebilirsin. Musa Yıldız yok. altıda baş başayız kardeşim.
Ya Hasan'ın dediğini yapacaksan beni yayınlara almaya da bilirsin Eyüp Yıldız yani.
Evet arkadaşlar, Musa Yıldız'ın vizyonsuzluğuyla yine programımızı tamamladık. Birazdan beş dakika sonra Derin Haber'de yayını var Musa Yıldız'ın.
Hasan, herkes gelebilir, Hasan sen gelme bak. Vallahi sonra gelirsen ayıp edersin. Herkese <laughs> kapımız açık. Hasan sen gelme. altıda Eyüp'ün yayınına git Hasan.
Ama bir kez daha söylüyorum bu Hojlund konusunu. Bizim teklifimizin olup olmadığı konusunda bir bilgim yok. Ama bence olmalı. Eğer Osimhen'i tutamıyorsak hedefimiz Hojlund olmalı. Benim fikrim bu sevgili dostlar. Evet e, sevgili arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. E, birazdan Musa Yıldız yayında olacak. Artı ben de saat on sekizde bir aksilik olmazsa canlı yayında olacağım. Hepinizi o yayınlara bekliyoruz. Hoşça kalın.